Merhaba arkadaşlar, Bağımsız Akademi'ye hoş geldiniz. Yeni ünitemizle beraberiz. Ünite dördümüz finansal planlama. Hadi başlayalım. Finansal planlama, işletmenin gelecekte bir bütün olarak hangi noktada olması istendiğinin belirlenmesidir. Finansal planlamanın araçları proforma tablolar ve bütçelerdir. Kısa vadelilerde bütçeleri, uzun vadeli planlamada ise proforma tabloları tercih ediyoruz. Konumuz bu iki planlama aracı üzerinden devam edecek zaten. Kısa süreli planlarla işletmenin günlük faaliyetlerinin başarılı olarak sürdürülmesi için gerekli olan varlıklara ilişkin olarak ortaya çıkabilecek nakit gereksinimlerini önceden belirlemek, önlemler almak e, ve bunların fazlaları varsa nakit fazlasını nasıl değerlendireceğinin belirlenmesi yapılır. Bileceğim şey şu, kısa süreli planlamalarda bütçeler kullanılır ve benim temel amacım nakit planlaması yapmaktır. E, nakitim ne kadar olduğu, ihtiyacım varsa nereden alırım, fazla varsa nasıl değerlendirebilirim, bunların hepsine karar veririz. En temel kısa süreli planlama aracı da nakit bütçesidir o yüzden. Temel amaç bakın başka renkle yazıldı. Bu daha önemli olduğunu da gösteriyor. Planlamalara temel olarak bakarsak üç tip plandan bahsedebiliriz. Bir, bir tanesi de sınav sorusu bunlardan. Olağan finansal planlamalar günlük işletme faaliyetleriyle ilgili olanlar, olağan olanlar. İşletme faaliyetleriyle ilgili e, hem zaman hem miktar olarak ne olacağını, e, gelir ve giderleri en baştan planlamak demek oluyor. Günlük bütün giderleri düşünebilirsiniz ve gelirleri. Özel finansal planlamalar ise özel durumlardır. Çok fazla yaşanmaz şirkette, belki bir defa sadece. Şirket kurulması, genişlemesi, şirket birleşmeleri ya da tasfiye edilmesi durumundaki planlamalardır. Bir de olağanüstü finansal planlamalar var. Onlar da yatırım ya da çok uzun vadeli bir sermaye ihtiyacını kapsayan finansal planlamalardır. Özellikle de bu bir sınav sorusuydu. Yatırım, uzun vadeli planlamalar hangisinin içerisine girer? Olağanüstü finansal planda cevaptı. Buranın da önemli olduğunu düşünüyorum. Demek ki günlük faaliyetler için olağan, kurulma, birleşme, tasfiye gibi durumlar için özel, yatırım ve uzun vadeli işler için de olağanüstü finansal plan tabirini kullanıyormuşuz. Sonra bakın bu mavi yer çok fazla soruldu sınavda. Finansal planlama yapıyorum. Planlama ne ile başlar? Satış tahminiyle. Bu çok fazla soruluyor hep ilk aşaması diye. Şimdi neydi finansal planlama? Şirketin bir bütün olarak gelecekte durumunun ne olacağını belirlemeye çalışıyordum. Buradaki benim ilk yapmam gereken şey satış tahmini yapmak. Şimdi bu olmayan bir dönem, gelecek dönemle ilgili bir durum olduğu için, yani daha hayali bir şey olduğu için, tahmini bir şey olduğu için bu da önemli. Bu tahmini doğru yapmak da çok önemli. Şimdi diyelim ki ben iki bin yirmi altıyı planlıyorum. iki bin yirmi altıda karımın, giderlerimin, maliyetlerimin hepsinin hesabını yapmak istiyorum. Bütün bunları yapmadan önce ilk yapmam gereken şey satış tahmini yapmak. Çünkü her şey satışlar üzerinden aslında ortaya çıkıyor değil mi? Şirkette satış varsa oluyor, yoksa olmuyor zaten hiçbir şey aslında. Dolayısıyla ilk aşaması satış tahmini yapmaktır. Bu tahmin ettiğim satışları tutturabilmek için de e, Önceden ihtiyaç duyduğum varlıkları belirleyeceğim. Bu da ikinci aşamasını oluşturmuş oluyor aslında. Yani benim şu kadar milyon lira satış yapacağım diye bir tahminde bulundum. O zaman o satışı yapabilmek için neye ihtiyacım var? Sonra da onu belirleyeceğim mantık olarak da. Sonra bütün bunların ışığı altında bilanço gelir tabloları oluşturacağım ve işte hisse başına kar gibi temel göstergeleri tahmin edeceğim. Bu noktada bilanço ve gelir tablosu oluşturulması kısmında proforma tablolar işin içerisine giriyor. Proforma tablolar hatırlarsanız uzun vadeli planlamada kullanılıyordu. Tahmini anlamına geliyor. Yani önümüzdeki dönemin bilançosunu, gelir tablosunu şimdiden çıkartmak demek. Onlar için de satışlara ihtiyacım var zaten. Ve gelelim finansal planlama ve bütçeler. Ne dedik? Finansal planlamada temel araçlar bütçelerdir. Özellikle kısa vadelilerde. Finansal planlamada e, yapılan bütçeler üç grup altında inceleniyor. Bakın önümüzde de mavi başlıkları görüyorsunuz. Pazarlama bölümünün bütçeleri var. Bakalım içine satış bütçesi, satın alma bütçesi, satış giderleri bütçesi. Üretimle ilgili bütçeler, ham madde, malzeme, iş gücü bütçeleri. Finansal bütçelerde geri kalanlar aslında toplanıyor. Genel yönetim giderleri bütçesi, yatırım bütçesi, nakit bütçesi gibi. Burada bölüm soruyor bize sınavda. Hangisi pazarlama bölümü bütçesidir, değildir gibi. Bakın satış, satış, satış bunlar var pazarlamada. Üretimde ne var? Ham madde, malzeme, işçi. Gayet mantıklı. Geriye kalanlarda finansal bütçe diyebiliriz. Bunlardan, bu finansal bütçelerden bir tanesinden bahsedeyim. Yatırım bütçesi var içerisinde. Bütçe olmasına rağmen kısa vadeli olmayan tek bütçe o. Diğerleri hep kısa vadeli bütçelerin. <coughs> Peki bütçe hazırlayacağım. İlk hangi bütçeyi hazırlamalıyım? Satış bütçesi. Deminki konudan hatırlayın. Finansal planlama ne ile başlar? Satış tahminiyle başlar. O zaman ilk olarak satışı tahmin edeceksem ilk hazırladığım bütçe de satış bütçesidir mantık olarak. Satış tahmini yaparken regresyon, yönetimsel yorumlar, özel amaçlı yöntemler ve bileşik yöntemler kullanılır. Biraz sonra buna geleceğim, bu tahminlerin nasıl yapıldığına geleceğim. Özellikle regresyon bizim için biraz daha önemli. Bağıntı kurmak, denklem kurmak, bağımlı bağımsız değişkenler üzerinden e, arada, aralarında bağlantılı olan kalemler arasındaki ilişkileri incelemek demek oluyor. Ondan az sonra bahsedeceğim. Gelelim bütçelerimize. Şimdi dedik ki biz finansal planlama şirketin bir bütün olarak gelecekte ne şekilde şekilleneceğini şimdiden belirlemektir. Finansal planlamanın iki temel aracı vardır. Bütçeler ve proforma tablolar. Bütçelerden de en sık karşımıza geleni nakit bütçesidir. Nakit giriş çıkışlarının tahminini gösterir bu nakit bütçesi de mantıklı olarak. Peki nakit bütçesinde ilk ne yapmam lazım? İlk aşamayı çok soruya bakın kırmızı renkle yazdım o yüzden. Nakit bütçesinde ilk yapmam gereken şey bu bütçenin kapsadığı sürenin belirlenmesidir. Yani ne kadarlık bir dönemi kapsıyor değil mi? üç aylık başka olursa nakitlerimiz, atıyorum bir yıllık başka olur gibi. İlk yapmam gereken şey bu süreye karar vermektir. İkinci aşamada para giriş çıkışları, yani ne kadar nakitim gelir gider, yani o nakit akımlarının belirlenmesi, saptanmasıdır.
Bu bütçeyi hazırlarken amacım ne zaman nakit fazlam eksiğim olacak bunları önceden görebilmektir. Ve demin dediğimiz gibi en çok karşıma gelen kısa süreli planlama aracı nakit bütçesidir. Proforma tablolara gelirsek tahmini demek. E, genelde nakit bütçeleri daha çok kasayla ilgilenirken nakit giriş çıkışlarıyla bu proforma tablolar bütün bilanço ve gelir tablosunun tahminine dayandığı için fon kavramı daha uygun oluyor buna. Para giriş çıkışından ziyade fon akımları ifadesini kullanacağız. Az sonra onu da konuşuruz. İki tane tablodan bahsedelim. Biri proforma bilanço. Yani planlama yapılan dönemdeki varlıkları, kaynakları gösterecek bilanço olduğu için. Bir de proforma gelir tablosu var. O da o dönemdeki kar zarar durumunu tespit etmeye çalışacak bizim için. Bana sorarsa ilk önce hangisi hazırlanır diye bunu da unutmayalım. Gelir tablosu önce hazırlanır bilançoya göre. Proformalarda da böyle. Gelecek dönemde ortaya çıkacak bu para giriş çıkışları ile ilgili tahmininde kullanılan yöntemler. Şimdi bu yöntemleri tek tek de inceleyeceğiz. Yani önümüzdeki dönem satışım ne olur, karım ne olur, giderim ne olur bunları tahmin etmek için bazı yöntemler kullanıyorum. Bir tanesi satışların yüzdesi yöntemi. Satışların yüzdesini alarak bulunduğu için böyle bir isim verilmiş. Bir diğeri bilanço kalemlerinin günlük satış tutarına oranı yöntemi benziyor. Bilanço kalemlerini satışlara oranlayarak, e, o oranı sabitlemeye çalışarak tahminlerde bulunuyorum. Bir diğeri regresyon denklemlerle, bağıntılarla gidiyor. Bir diğeri de oranlar yöntemi. Onu herkes değil de daha çok yeni şirketler kullanıyor. Az sonra konuşalım. Evet, bu yöntemlerden birincisi satışların yüzdesi yöntemi. Geçmiş bilanço kalemleriyle satışlar arasındaki ilişkinin gelecekte devam edeceği varsayımına dayanır. Yani geçen dönem satışların e, belli bir yüzdesi şeklinde bir kar bulmuştunuz atıyorum. Önümüzdeki dönemde aynı yüzdenin devam edeceğini varsayıyorum. Atıyorum yüzde yirmi maliyetim var. Seneye de yüzde yirmi maliyet üzerinden hesaplama yapılıyor. Çok otomatik giden bir yöntem. E, bilanço kalemlerinin günlük satış tutarına oranı yöntemi. Dediğim gibi bilançoya oranlayarak satışları gidiyorsunuz. Bu bizim çok sadece ismini bilelim yeter diyebileceğimiz konulardan bir tanesi. Asıl bakın burası sınavda daha çok soru çıkaran yer. Regresyon yöntemi, bu yöntemde bilanço kalemleri satışların bir fonksiyonudur. Yani bütün bilanço kalemleri satışlardan etkilenir değil mi? Mesela stoklarınız, alacaklarınız ne olacak? Satışa bağlıdır. Dolayısıyla bilanço kalemleri bağımlı, satışlar da bağımsız değişkendir. Satışların kaç olacağı bize bağlı olmamış oluyor ama satışımın ne olduğu diğer bütün bilanço kalemlerini etkilemiş oluyor anlamına gelmiş oluyor. Ve aradaki bağlantının bir fonksiyon şeklinde anlatıldığı ve o fonksiyonda ifadeleri, sayıları yerine koyarak bütün kalemlerin bulunduğu bir yöntemdir. Bunun tanımını çok soruyor. Önemli olan e, fonksiyon, bağımlı, bağımsız değişken ifadeleri ipucu yapılabilir. Hesaplamada yapacağız bugün sorularda bununla ilgili.
Oranlar yöntemi e, bir oran analizine dayalı bazı oranlarla yapılan bir yöntem. Özellikle yeni kurulan şirketler kullanıyor bu yöntemi. Bunu özellikle unutmayın. Yeni kurulan şirketlerin kullandığı tahmin yöntemi hangisidir derse oranlar yöntemini işaretleyeceğiz. Piyasadan bazı oranları hazır alarak bundan varsayılarak yapılan yöntemdir diyebilirim. Peki proforma fon akım tablosu. Fon akım tablosu da fon akışlarını gösteren tablodur. Yani para giriş çıkışlarını kabaca diyebilirim gösteren tablodur. Proforma bunun tahmini olduğunu, yani yaşanmamış, yani gelecek dönemle ilgili olduğunu bana anlatır. Bu fon akım tablosu gelecekte ne kadar fon kaynağım olur, bu kaynakları nerelere harcarım, kullanırım, bunların tahminine dayalı bir tablodur. Özellikle fon kelimesi bu tablonun tanımında ipucu olarak kullanılabilir. Tanımını da göstereceğim, sorularda da vardı. Peki uzun süreli bir planlama yapacaksam proforma tabloları kullanıyordum hatırlarsanız. Şu bilgileri ortaya koyuyormuş bu proforma fon akım tablosu da. Gelecek dönemlerde ne kadar kaynak sağlayacağımı, yine gelecek dönemlerde ne kadar paraya ihtiyacım, fona ihtiyacım olduğunu, yine firmanın e, yarattığı bu paranın yeterli olup olmadığı, ihtiyaçlarımı karşılayıp karşılamadığı ve yeterli değilse nereden e, finanse edileceği gibi soruların cevapları aranıyor fon akım tablosunda. Yine fon akım tablosunun iki kısmı var. Bir tanesi fon kaynakları, bir tanesi de fon kullanımları. Fon kaynakları dediğimiz şey şirkete kaynak yaratan olaylar olarak düşünebiliriz. Muhasebesi olarak söylersem aktifteki azalışlar, pasifteki artışlar fon kaynağıdır. Aktifteki azalışlardan kastettiğim satış olarak algılayabilirsiniz. Duran varlıkların azalması, stokların azalması, alacakların azalması, bunlar hep satış ve tahsilat anlamına geliyor ve bana kaynak oluşturmuş oluyor. Pasifteki artış ise sermayenin artması, borçların artması yine yeni kaynak geldiğini gösterir şirkete. Yabancı ya da öz kaynak fark etmeksizin bunlar kaynağı oluşturur. Fon kullanımı ise parayı harcamak olarak düşünün. Tam tersi aktifin artması, bu sefer de pasifin azalması. Aktifin artması derken yeni varlık almak, fonu kullanmak olur değil mi? Stok alımı yapmak ya da atıyorum duran varlık alımı yapmak, menkul kıymet alışı yapmak. Yani aktif artar, varlıklarım artar. Ben fonumu o şekilde kullanmış, varlık alarak kullanmış olurum. Kaynaklardaki azalışlar ise şöyle açıklayalım. Borçların azalması, yani ödenmesi. O fonumu ödeyerek kullanmışım, bu borçları azaltmışım gibi algılayabiliriz kısaca. Evet, böylelikle ünitemizin sonuna geldik. Üniteyi iyice dinledikten sonra sorularda görüşmek üzere. Hoşça kalın.